Rahmeti Rahman'a tevdi etmen, ettiğimiz hüzünlü bir günümüz. Allah kendisine rahmet eylesin. Bizler razıydık. Rabbim de razı olsun. İnşallah insanlığa verdiği hizmet günahlarına mağfiret olarak kendisinin karşısına çıkar. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Acımız büyük, kaybımız büyük. Benim Numune Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden başlayan bir dostluğum var. Neredeyse kırk yıl olacak. Anlatmam mümkün değil. Kelimeler kifayetsiz kalır. Tabip odasında başkanken gerçekten çok değerli hizmetler yaptı. Bugünkü odayı bize kazandırdı. Onun yönetiminde, onur kurulunda olmaktan onur duyuyorum. Allah gani gani rahmet eylesin. Biz razıydık, Rabbim de razı olsun. Mekanı cennet olsun. Sizler sağ olun.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena, ya Rabbena, tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Bi berekatil Kur'anil azim. Bi hurmeti habibike ve rasulikel kerim. Ve'fu anna ya kerim. Ve'fu anna ya rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike.
Yüce Rabbil Alemin Kur'an-ı Azimüşşan'ında şöyle buyuruyor. Habibim senden beni sorarlar. Söyle onlara çok yakınım. Dua ettiklerinde dua ettiklerini kabul ederim. Ya Rabbi ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Huzuruna durduk. Duamızın kabulünü bekliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Sağlık ordusundaki hizmetlerini vesile kılarak ya Rabbi günahlarını affı mağfiret eyle. Cennetteki derecatını yüksek eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sağlık ordusunun bir neferi olarak çalıştı ve hizmet etti. Ya Rabbi kulların teşekkürünü kazandı. Senin de rızanı kazanmıştır inşallah ya Rabbi. Ya Rabbi sağlık ordumuzdan bir nefer olan Mustafa Eroğlu hocamıza rahmet eyle ya Rabbi. Şehitlerimizin ya Rabbi şehadetini kabul eyle ya Rabbi. El Fatiha.